Evet arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Diziler konusuyla Java derslerimize devam ediyoruz. Dizileri şöyle tarif edebiliriz arkadaşlar. Aynı tipteki birden fazla değişkeni bir isim altında toplayabiliriz. Yani nasıl oluyor derseniz şöyle tanımlayabilirim. Bir örnek yapayım. Integer sayı bir diyeyim, eşittir onu tutsun. Integer sayı iki diyeyim, eşittir yirmiyi tutsun. Integer sayı üç diyeyim, otuzu tutsun. Bu böyle ne yapıyor? üç tane değişken üç tane sayı tutuyor. Tip olarak aynısı. Biz bunu bir diziyle üçünü de tutabiliyoruz. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Integer, e, dizimizin ismi sayılar olsun arkadaşlar. Aynı şuraya bir köşeli parantez açıyoruz. Bunun bir dizi olduğu anlaşıl-, anlaşılması için. Eşittir new int diyoruz ve burada dizinin boyutunu giriyoruz. Mesela beş dedim. Biz buraya beş adet, bu sayıların içerisine beş adet sayı girebiliriz anlamına gelir. Yani nasıl yapacağız? Peki bu mantığı da şöyle oluyor. Diziler e, mantıki olarak peş peşe gelen bir bellek bölgesi oluyor. O yüzden sayıların sıfırıncı indisinden başlar. En son beş dediğimiz için en son dördüncü indise kadar gider. Sıfırdan başladığı için dörtte biter. Toplamı beş adet olmuş oluyor zaten. Sayıların sıfırıncı indisi eşittir on diyelim. Sayıların birinci indisi eşittir yirmi diyelim. Sayıların e, ikinci indisi eşittir otuz diyelim. Sayıların üçüncü indisi kırk diyelim. Sayıların sonuncu indisi eşittir elli diyelim. Yani burada mantık şu arkadaşlar. Son sayı bu. Herhangi bir so- sorun yok gördüğünüz gibi. Çünkü burayı beş kapasiteli yaptığımız için. Ben şuraya sayılar beş dersem ve altmış dersem bu bize hata verir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir altı çizildi. E, şu an isterseniz F on bire basayım. Bir hata verdi. Çünkü bizim kapasitemiz en fazla beş adet. Ve beşinci indisimiz, sonuncu indisimiz de dörtte bitiyor. Şimdi tekrar F on bire bastığım zaman herhangi bir hata vermiyor. Sonucumuz, e, şu an herhangi bir sonuç yazdırmadım tabi. Ekrana yazdıralım isterseniz. S S out e, sayıların sıfırıncı indisini görelim. F on bire bastım. Sıfırıncı indisimiz kaç? on. Ekranda onu görmemiz gerekiyor. Hemen şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi onu gördük. Diğer sayılarda görelim. Şöyle kopyaladım, yapıştırdım. Birinci indis, ikinci indis, üçüncü indis ve sonuncu indisimiz olan dördüncü indis. F on bire bastım. Gördüğünüz gibi on, yirmi, otuz, kırk, elliyi gördük. Yani ben burada sırayla yazdım ama şurada dördüncü indisi, şurada üçüncü indisi, şurada ikiyi, şurada biri. Bu şekilde de Görebiliriz sonucu. on, elli şeklinde. Tabii biz daha önceki derslerimizde for döngüsünü görmüştük. Dizileri döngülerle daha iyi kullanabiliriz. Hemen bir for döngüsü oluşturalım. Integer i sıfırdan başlasın. I küçük olsun beşten, i artı artı. Sysout diyelim arkadaşlar. Sayıların i'inci, yani i ne yapıyor? Sıfırdan başlıyor. O zaman sıfırıncı indis, birinci indis diye en son dörde kadar gidecek ve ekranda bu sayıları sırayla görmüş olacağız. Gördüğünüz gibi on, yirmi, otuz, kırk, elli diye ekranda gördük. Şimdi dizileri bu şekilde tanımlayabileceğimiz gibi arkadaşlar şu şekilde de tanımlayabiliriz. Böyle satır satır tanımlamaktansa şurayı da sileyim. Ya da burası dursun. Integer e, sayılar iki diyeyim arkadaşlar. Eşittir. Parantez açıyorum ve kapatıyorum. Noktalı virgülle bitiriyorum. Bu parantezin içerisine sayılarımızı girebiliriz. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş. Burada ne yaptım? E, diziyi hem tanımladım. Tabii köşeli parantezini unutmuyoruz. Hem tanımladım hem de değer atadım. Yukarıda sadece tanımlama yapmıştım. Şurada şöyle yapayım. Tanımlama yaptım. Aşağıda tanımlama artı değer atama. Sonuçta ikisi de diziyi tanımlıyor. Ancak yukarıdaki sadece değer atamıyor, tanımlamasını yapıyor. Şimdi şu dizi sayılar ikiyi görelim isterseniz arkadaşlar. Şurada sayılar biri iki yaptım. Tabi burada kaç tane değer var? iki, dört, altı, sekiz tane değer var. Biz buraya beşte değil de sekizde bitirelim. F on bire basıyorum. Değerlerimizi görüyorsunuz. yedi. Tabi şunu biraz yukarı kaldırayım. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on beş diye gidiyor arkadaşlar. Tabi biz bunu değerleri hep böyle sayacak mıyız? Dizilerin bir kendine özgü bir fonksiyonu var. Length fonksiyonu. Bu dizinin kaç adet olduğunu gösteriyor zaten bize. Şimdi ben burada mesela sekizi yazdığımda sekizi biliyordum. Ancak şöyle bir şey olsaydı işte on dokuz, yirmi iki, otuz üç, kırk dört, elli beş, sıfır, dört, sekiz. Şu an saymıyorum kaç adet sayı var. İşte bunları şöyle yapabiliriz. Ee, şuna da kaç? on iki diyeyim. Buradaki sayı kaç adet olduğunu bulan bir dizinin fonksiyonu var. O da şu arkadaşlar. Sayılar iki noktaya bastığım zaman length. Length fonksiyonu dizinin kaç adet olduğunu bize buluyor. Buraya kadar gidebilir anlamına geliyor. Şimdi F on bire bastığım zaman gördüğünüz gibi sayılar şurada yukarı çekeyim. Birden başlamış. En son on ikiye kadar bu şekilde sırayla gidiyor arkadaşlar. Şimdi diziyi tanımlama bu şekilde.
Tabi bu dizi integer tanımladık. Hep integer olacak diye bir şey yok. String de olabilir, double de olabilir. Ee, isterseniz bir string bir dizi oluşturalım. İsimler diyelim. Aynen şuradaki köşeli parantezimizi unutmuyoruz. Eşittir. Ee, aynı şekilde bir önceki gibi tanımlamasını önce yapalım. New e, string diyelim arkadaşlar. Biz buraya ne yapalım? Ee, kaç kişi kaydedeceğiz? beş kişi. Ya da üç kişi kaydedelim. Yani üç kişinin ismini tutan bir dizi tanımladım. İsimleri girelim. İsimler sıfırıncı kişi Sadık diyelim. İsimler birinci kişi e, Burak diyelim. Daha sonra işte isimler ikinci, yani sonuncu indis buradaki indisin bir eksiği oluyor. Buraya da Mustafa diyelim. Şimdi bu atamamızı önce tanımladık. Daha sonra atamamızı yaptık. Aynı for'la yazdırabiliriz arkadaşlar. Şuraya gelelim. For diyorum. Integer'i sıfırdan başlasın. I isimlerin length'ine kadar gitsin. I artı artı. S S out diyelim arkadaşlar. İsimlerin i'inci değerinden itibaren yazsın. F on bire bastım. Gördüğünüz gibi isimlerimiz üç kişiydi zaten. Burada Sadık, Burak, Mustafa şeklinde gördük. Şimdi burada da aynı şekilde önce tanımlama yaptım. Daha sonra değer atadım. Bir de hem tanımlama hem değer atayalım arkadaşlar. String olsun gene. İsimler iki diyeyim. Burada new, new string demeyeceğim. Direkt parantez açarak isimleri gireceğim arkadaşlar. Burada da ne diyelim? Ayşe diyelim. Virgül koyuyorum. Ee, Beyza diyorum. Eslem diyorum. Saliha diyorum. Rahime diyorum. Reyhan diyorum. Bir de Elif diyelim arkadaşlar. Noktalı virgülle bitirdim. Yani burada tanımlamayı yaparken arkadaşlar içerisine istediğim kadar değer girdiğim zaman dizinin boyu o olmuş oluyor. Yani ben burada iki, dört, altı, yedi tane kişi isim girdiğim için dizinin boyu yedi arkadaşlar. sekizinci kişiyi şu anda e, diziyi kapatmış oluyorum. Yani noktalı virgülle kapatmış oluyorum. Burada da üç kişiyi tanımladım. üç, üç kişiyi tanımladım ama kaydettim ama dördüncü kişiyi kaydedemem. İsimler e, üç eşittir e, Fatma diyemem arkadaşlar. Eğer bunu yapacaksam şuradaki sayıyı artırmam gerekiyor. dört yapmam lazım. Şimdi isterseniz burada erkekler vardı. Burayı da şöyle yapalım. Hasan diyelim. Şimdi isimler ikiyi de yazdıralım isterseniz arkadaşlar. Şurada isimler bir değil, isimler iki diyelim. Ve isimler iki dedim şuraya. İsimler iki, yani Ayşe, Beyza'yı görelim. Şöyle F on bire basıyorum.
Ayşe, Beyza ve Elif de bitiyor gördüğünüz gibi. Dizilerin mantığı bu şekilde, oluşturma durumu ve değer atama durumu ya da içerisindeki değerleri bu şekilde şey yapabiliriz. Ben burada hem tanımlama yaptım hem değer atadım. Ancak bu değerleri değiştirebiliriz arkadaşlar. Mesela üçüncü kişi Eslem. Eslem'i ismini güncellemek istiyorum. Yani burada sıfırıncı indis, birinci indis, ikinci indis. O zaman ne yaparım? Şurada aynı yukarıdaki gibi isimler ikinin, yani iki dediğim zaman üçüncü indis sıra olarak sıfır, bir, iki, yani üçüncü kişi anlamına geliyor. İkinci indisi Eslem değil de kim olsun? Büyük harfle yazalım. Mesut olsun arkadaşlar. Mesut diyelim. Şimdi tekrar yazdırdığım zaman burada gördüğünüz gibi isim üçüncü kişi Eslem değil artık Mesut olmuş oldu. Burada bir set etme işlemi, yani ismi güncelleme işlemi yaptık. E, diziler konusuna böyle giriş yaptık. Bir sonraki dersimizde dizilerle ilgili biraz çok boyutlu diziler var. Dizilerin fonksiyonları var. Onları da görerek diziler konusunu biraz daha geliştireceğiz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle herkese iyi çalışmalar.